Kedi maması seçerken sürekli aynı terimlerle karşılaşıyoruz. Kısır, steril, yavru, kitten, üriner, tahılsız, az tahıllı, hipoalerjenik, indoor, yaş mama, kuru mama, ödül maması. Peki bu kelimeler gerçekte neyi ifade ediyor? Hangisi hangi kedi için uygun? Ve mama paketlerindeki bu kelimeleri doğru anlamadan doğru mama seçilebilir mi? Bu videoda kedi mamalarında en sık duyduğumuz bu ibarelerin ne anlama geldiğini ve hangi durumda hangi mamanın kullanılması gerektiğini adım adım anlatıyorum. Kedi mamalarını temel türleri açısından genel olarak ikiye ayırabiliriz. Kuru mama ve yaş mama. Kuru mama en çok tercih edilen formdur. Çünkü hem ekonomik hem pratik. Diş sağlığı için faydalıdır. Uzun süre bozulmadan saklanabilir. Ancak kediniz yeterince su içmiyorsa kuru mama idrar yolları sorunlarına sebep olabilir. Bu yüzden mutlaka yanında taze su bulunmalıdır. Yaş mama özellikle az su içen kediler için çok faydalıdır. %70-%80 oranında nem içerir ve böbrek, üriner sistemi destekler. Fakat tek başına yaş mama vermek diş sağlığını olumsuz etkileyebilir. Bu yüzden ideal denge %70 kuru mama, %30 yaş mama olabilir. Yani haftada birkaç kez yaş mama eklemek hem lezzet hem sıvı desteği sağlayabilir. Yaşa ve duruma göre tercih ettiğimiz farklı türde mamalar da mevcut. Yavru kedi mamaları. Ambalaj üzerinde kitten ya da junior şeklinde ibareleri görebilirsiniz. Yavru kediler hızla büyür ve çok enerjiye ihtiyaç duyarlar. Bu mamalar genellikle %35-%45 gibi yüksek protein içerirler. DHA ve omega ile desteklidir. Kalsiyum ve fosfor oranı gelişime uygundur. Taneleri küçük ve kolay çiğnenir. Kediler 1 yaşını geçtiğinde yetişkin mamasına geçiş yapılır. Ambalaj üzerinde adult ibaresini görebilirsiniz. Bu dönemde amaç büyümek değil, sağlığı korumaktır. Proteini dengeli, yağ oranı biraz daha düşüktür. Vitamin ve mineral dengesi günlük enerji ihtiyacına göre ayarlanmıştır. Kediler kısırlaştırıldıktan sonra kısır kedi mamalarına geçiş yapılır. Üzerlerinde steril ya da neutered gibi ibareler görebilirsiniz. Kısırlaştırma sonrası metabolizma yavaşlar ama iştah artar. Bu nedenle kısır kedi mamalarında daha düşük yağ, daha yüksek lif ve idrar pH'ını dengeleyen bir formül bulunur. Hem kilo kontrolüne yardımcı olur hem de idrar taşı riskini azaltır. Bazı kedilerde idrar yollarında kristallenme, böbrek taşı vesaire gibi üriner problemleri görülebiliyor. İdrar yolu sorunlarına yatkın bu kediler için üriner mamalar tercih edilir. İdrar yolu sorunu olan kediler için özel olarak formülize edilmiştir. Magnezyum, kalsiyum ve fosfor değerleri daha düşüktür. İdrar pH'ını hafif asidik tutarak kristal taş oluşumunu azaltır. Ama şunu unutmayalım, sağlıklı kedilerde uzun süre kullanımı doğru olmayabilir. Bu noktada mutlaka veteriner önerisiyle tercih edilmelidir. Bir mama paketini elimize aldığımızda üzerlerinde birçok ibare görüyoruz. Peki bu terimlerin anlamı nedir? Az tahıllı, low grain, pirinç, yulaf gibi az miktarda tahıl içerir. Tahıl hassasiyeti olmayan kediler için dengeli bir seçenektir. Tahılsız, grain free, hiç tahıl içermez. Karbonhidrat kaynağı olarak patates, bezelye, mercimek gibi içerikler kullanılır. Tahıl alerjisi veya sindirim hassasiyeti olan kediler için uygundur. Ama tahıl kötü değildir. Önemli olan oranı ve sindirilebilirliği. Bir diğer terim ise hipoalerjenik.
Alerjiye yatkın kediler için özel olarak geliştirilmiştir. Genellikle tek protein tipi içerir. Ördek, geyik, tavşan gibi. Renk, aroma ve gereksiz katkılar içermez. Kaşıntı, deri döküntüsü veya alerjik tüy dökülmesi görülen kedilerde tercih edilir. Bir diğer ibare ise sensitive ya da delicate. Hassas mide bağırsak sistemine sahip kediler için hazırlanmıştır. Probiyotik lifler ve kolay sindirilen proteinler içerir. Bazı mama paketleri içerisinde ise indoor ibaresini görmüşsünüzdür. Bu da ev kedileri için enerji seviyesi düşürülmüş, lif oranı arttırılmış, tüy yumağı atılımını destekleyen içerikler bulunduğunu gösteriyor. Bazı mamaların üzerinde ise hairball control ifadesini görürsünüz. Özellikle uzun tüylü kedilerde tüy birikimini azaltmak için özel lif karışımları içerir. Tüylerin doğal yolla dışarı atılmasına yardımcı olur. Peki mama seçerken nelere dikkat edilmeli? Kapsamlı bir kontrol listesi şöyle olabilir. 1. İçerikte ilk madde hayvansal protein olmalı. Tavuk, hindi, somon ve benzeri. 2. Et yan ürünü, hayvansal türev gibi belirsiz ibareler tercih edilmemeli. 3. Şeker, yapay aroma ve renklendirici bulunmamalı. 4. Üretim yeri, kalite sertifikaları ve içerik şeffaflığı kontrol edilmeli. 5. Kedinin yaşı, kilosu, aktivitesi ve sağlık geçmişi mama seçiminde belirleyicidir. Kısacası en iyi mama yoktur. Senin kedine en uygun mama vardır. Özetle yavru, yetişkin, üriner gibi mamalar farklı ihtiyaçlara göre hazırlanır. Tahılsız, low grain ve hipoalerjenik gibi ibareler kedinizin hassasiyetlerini anlamak için birer rehberdir. Mama seçerken marka değil, içerik odaklı düşünmek gerekir. Kedinizin sağlığı mama kabına koyduğunuz sevgiden başlar. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve diğer kedi dostlarıyla paylaşmayı unutmayın. Yeni içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Unutmayın, her şey sevgiyle başlar. Sevgiyle kalın.